Bulut'cum. Bakalım onun içinde neler varmış.
Uyuyak.
Oyuncak değil. Bakalım. Oo. Neymiş bu? Başka var mı? Yok. Hey.
Dodo, dodo.
Ay çok güzelmiş.
Anne dodo. Anne dodo.
Bunları hemen yapıştıralım mı dolabımıza?
Ha?
Dolaba yapıştıralım mı?
Dodo.
O kalsın, o dursun o. Bunları yapıştıralım mı dolabımıza?
Yok.
Bak neden? Yapıştırmayalım mı? Bak. Bak neler varmış. Gel bakalım.
Anne, anne dodo.
Tut bakayım. Tut orada neler varmış. Bak civciv varmış. Dıgıdık varmış. Ağaç varmış. Yaprak varmış. Ev varmış. Aa, kardan adamlar bir sürü var. Ne diyorsun? Dolabımıza yapıştıralım mı bunları?
Ha?
Tamam, hadi yapıştıralım o zaman. Dur bakalım.
Güzel.
Gel hadi gel. Gel buraya aşağı in.
Anne, anne, anne.
Efendim, efendim bir tane.
Bum bum.
Al ben sana bunu vereyim, bunu yapıştır.
Ha?
Al. Al yapıştır bunu dolabına. Dolaba yapıştır. Tak. Bak benimki çok güzel.
Anne, güzel.
Bak çok güzel oldu. Bak.
Ev, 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 ev.
Ev, ev. Oy, oy. Yavaş dur, sana ışık vereyim bir tane. Öbür ışığı ne yaptın? Anneciğim böyle takacağız. Bak. Bak. Bak ışık. Gel bu evi beraber yapıştıralım. Bak bekle.
Güzel. Anne, anne, güzel.
Sıcak. Işık mı? Tamam dur ışığı alayım.
Güzel, güzel.
Yıldız evet. Heh, gel aldım.
Güzel, güzel.
Gel, gel bunu beraber yapıştıralım. Gel. Bulut gel annenin yanına.
Bak yapıştırdım. Heh, yapıştır. Getir. Şuraya şöyle yapalım.
Anne, anne, ışık.
Tamam. Çok güzel oldu değil mi?
Anne bekle.
Bekliyorum. Tamam, hangisini istiyorsun?
Beş.
Kendini mi çıkartıyorsun? Aferin sana. Bak onu da buraya getir. Ay Bulut onu da buraya tak.
Ana.
Ben mi takayım?
Tut.
Teşekkür. Ha, beraber tutalım. Tut bakalım. Aha.
Anne bekle.
Tamam. Hangisini istiyorsun? Yavaş. Tamam. Al bakalım.
Anne tut.
Tamam, tutacağım. Kalk gel. Kalk.
Anne.
Kalk. Tamam, burada burada.
Anne evi evi.
Burada. Öbürünü de ben alayım. Tamam. Gel. Bir tane buraya takalım. Hadi. Birini buraya tak.
Anne tut.
Tut.
Anne bekle.
Hadi bir tane daha al. Tamam gel. Gel. Tamam, önce onu tak. Önce onu tak. Oh. Öbür taraftan. Dönder. Dönder. Ay. Nereye gitti? Ha. Hı.
Anne bekle. Anne otur.
Otur tamam. Aldın mı? Tamam kalk.
Anne ay.
Bana mı veriyorsun? Tamam. Hı? Hadi çıkart.
Anne.
Biraz da şu kapıyı süsleyelim. Gel şu tarafa takalım biraz da.
Bitti.
Evet, bu tarafı yeter. Gel.
Bitti.
Kalk bakalım. Gel bu tarafa gel.
Bitti.
Bu tarafa tak.
Bitti.
Anneciğim de takalım. Şunu şuraya takalım. Onu ver bakalım. Ah ama katlanmış bu. Dur açalım.
Anne bekle.
Tamam bekle. Getir onu da buraya takalım. Hop. Şöyle yapalım. Şöyle takalım.
Bunu.
Al. Daha var bak. iki tane var. Bir burada bir burada var. Al onları da. Aferin. Gel. Öbürünü de al. Onu da al.
Yok. Anne yok.
Dur ben alayım.
Bunu.
Tamam sen al. Bitsin hadi o.
Getir. Buraya Ver bana.
Bitti. Ah, anne.
Al. At elini yapıştır. Burası az kalmış.
Bitti.
Bir tane şuraya takalım.
Anne bitti. Anne bitti.
Bitti. Şimdi anne evleri alsın. Kaç tane ev var? Bir tane evi buraya takalım. Bir tane evi de buraya takalım. Bu kocaman evi şuraya takalım. Dur. Bekle. Bekle anneciğim bir dakika. Bunu niye söktün?
As. Anne ev.
Öbür evi de.
Anne ev.
Ev. Evin üstüne mi yapıştırdın?
Aha.
Tamam. Sökme anneciğim, burada var daha. Bak bunları sök. Bunları sök. Bak bu topları sökelim. Gel. Gel şu topları sök. Hadi bu topları sökelim.
Güzel. Anne güzel.
Bak böyle yapalım.
Ah, Bulut. Bulut.
Evet. Al bak ne güzel.
Anne bulut.
Al. Git yapıştır hadi. Anneciğim evin üstüne takma. Evin üstüne takma. Hayır. Evin dışına tak. Nerede o? Dur ben şunu düzelteyim. Katlanmış. Al buraya tak. Aşağı tak. Al. Al aşağı tak. Al. Al, evin üstüne tak.
Anne bekle.
Tamam. Onu sökme. Onu sökme. Bak burada var. Bunları al. Bulut. Buradakileri al. Al.
Anne. Aşağı. Aşağı.
Aşağı tak. Tamam. Al.
Anne.
Çok güzel oldu. Aferin sana. Bir tane de buraya tak.
Anne.
Ama ters takıyorsun. Bak yapışkan burada. Böyle tak. Al sana civcivi vereyim.
Anne.
Hadi civcivi tak. Nereye takacaksın? Al civcivi. Al sen tut tut beraber takalım. Aa,
Bak bak. Anne bak bak.
tamam.
Anne bak bak.
Bak bakı taktık. Bu kardan adam. Anne taksın.
Anne dondun.
Al sana yaprak vereyim. Al yaprağı tak.
Tut.
Tut sen. Git tak. Ha, dolabına. Dolabına. Bulut lütfen. Başka yer yok. Dolaba. Dolaba takacaksın.
Dondun. Anne.
Efendim.
At. Ah. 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 Anne. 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 Attı. Anne. Anne. Attı.
Attın mı? Nereye attın?
Anne. Anne. Anne.
Efendim oğlum. Beraber mi takalım? Dur. Ama onu evin üstüne takma ya. Dışına tak. Ha. Şöyle takalım. Tamam.
Anne. Diyecek.
Çıkartma. Hayır çıkartma. Onları çıkartma. Onları çıkartma.
Anne.
Al.
Diyecek.
Al sana yaprak. Al. Al. Al.
Diyecek.
Çıkartma oğlum. Bunları çıkart. Al. Bunu al. Ay niye çıkartıyorsun?
Anne.
Hı. Çok güzel oldu. Sonları götürüp nereye takıyorsun anneciğim?
Ha? Anne.
Anne.
Anne. Bulut. Ha?
Bakayım. Ne yaptı Bulut?
Bulut.
Ay ne kadar güzel olmuş.
Bulut.
Aa, Bulut çok güzel yapmış. Ne yapıyorsun?
Diyecek.
Al. Al. Anneciğim çıkartma ama. Ben o kadar süsledim. Niye çıkartıyorsun? Bilseydim yukarılara yapıştırırım. Boy yetişmesin. Al al burada. Al oğlum. Şşt, Bulut.
Hı hı. Anne. Çiçek. Baba.
Bak senin de ayağına yapıştı. Al.
Ha?
Al götür. Bak çok güzel oldu Bulut. Dolabın çok güzel oldu. Anneciğim niye söküyorsun ya?
Bitti.
Anne.
Alkış yap.